HARDDİSK nedir? HARDDİSK nedir ve ne işe yarar? HARDDİSK nasıl çalışır? Bunu anlatacağım size, dinleyin. Nedir? HARDDİSK nedir? Ne işe yarar? Nasıl çalışır ve özellikleri nelerdir? Teknolojinin hızla gelişmesiyle birlikte teknoloji cihazlara olan ihtiyaç da her geçen gün artıyor. Özellikle de bilgisayar işi ve eğitim dünyasında çok önemli bir yere sahiptir. Bilgisayarın sağlıklı ve doğru bir şekilde çalışmasını sağlayan bilgisayarlardaki hard diskler merak ediliyor. HARDDİSK nedir ve ne işe yarar tüm ayrıntılar ile size için derledik. HARDDİSK bilgisayarın sağlıklı ve doğru bir şekilde çalışabilmesi için verileri kayıt altında tutulduğu depolama aygıtıdır. Bilgisayardaki veriler HARDDİSK aygıtında depolanır. HARDDİSK nedir? Bilgisayarlar yer alan HARDDİSK halk arasında sabit disk olarak da bilinmektedir. Bilgisayarların en önemli parçalardan birisi olan HARDDİSK önemli bir depolama aygıtıdır. Bilgisayar içerisindeki tüm veriler sistemli bir şekilde HARDDİSK içinde kayıt altına tutulur. HARDDİSK bilgisayar içinde bulunan tüm verileri kalıcı bir şekilde saklanmasını sağlayan sistemdir. HARDDİSK bilgisayardaki saklama alanı olarak bilinmektedir. HARDDİSK sayesinde bilgisayarda bulunan tüm verileri ve bilgileri de disk üzerinde kaydedilebilir. Bu bilgiler HARDDİSK üzerinde manyetik tabakalara da kalıcı bir şekilde kaydedilebilir. HARDDİSK ne işe yarar? Bilgisayarlar yer alan HARDDİSK çeşitleri sayesinde gün içerisinde bilgisayarda birbirine fazla kayıt gerçekleştirebilir. Kayıtların yanı sıra bilgisayarların kullanılan programların kayıtlar sırasında verileri ön plana çıkarmalıdır. Bunun için bilgisayarların hafızası da yüksek olmasına dikkat edilir. HARDDİSK sistemi sayesinde neredeyse tüm verileri kalıcı bir şekilde bilgisayarda tutulur. Bu ise daha sonra düzgün bir şekilde çalışabilmesi için de HARDDİSK sistemde ön plana çıkarabilir. HARDDİSK sistemi bilgisayarda gereken en önemli aygıtlardan bir tanesi. HARDDİSK sayesinde bilgisayar daha fazla kapasite çalışır.